Bak gelirse gelirse tuttum. Vur gir.
Hastasıyız dede.
Hop. <laughs> Çık kral çık. Annenle avradını, annenle avradını.
Kaşınıyorsun, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun ya. Erotik eşek.
Tuttum, vur. Meyve vur, meyve vur. Buraya girdik. Hop.
Ey güzeller güzeller.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
La siktir git.
Hop çıkarttım onu. Şimdi kata buraya gelebilir mi?
A few moments later.
Bir ihtimal.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevla.
Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ben.
Totemli miymiş buralar? Selam arkadaşlar, ben bye poeple. Bugün Sup'ta Lux oynuyorum. Karşımda Kai'Sa ve Pyke var. Yanımda M F var. Bakalım nasıl bir maç geçecek, neler olacağını görmek için oyunumuza geçelim hemen. Aynen hemen bir yardım edelim şöyle hızlı bir şekilde. kırkıncı saniyeye kadar yardım benden, son bir vuruş geri gelirim. Şimdi Pyke'ın olması karşımda güzel bir şey ama Kai'Sa biraz sıkıntı yapabilir.
Sıkıntı varsa sıkıntı yok.
Ona göre oynayacağız. Tamam güzel. Onu yemedik. Sen şunu bir ye kral. Tamam güzel. Adam direkt yarı cana indi. Çok güzel. Şimdi Pyke bizi botlara girip girip çekmeye çalışacak. Yani Pyke'ları biliyoruz. Pyke'ı oynamadım öyle ama gene de Pyke'ı tahmin ederim. Şöyle bir tutalım tekrar. Hop bir tane daha vurduk. Hop çekmesin. Güzel. Çıktık. Çekseydi sıkıntı yapardı. Kai'Sa iyi bir vururdu ağzımıza hemen. <clears throat> Adamlar iki level oldu. Bizim M F eğer bir farm alırsa biz de iki oluruz.
Harbi mi lan?
Onu da aldım. Şöyle bir yiyin kral siz şunu. Hop bir de düz vuruş yanını sıra. Hop tuttum. Gel kral. Gel kral. Oo sana yemem
Benim oğlum sakattır.
hiç olmadı ya. Çok kötü oynadım. My bad. Direkt yani. Benim hatam. Şimdi lane'imize geldik. Gir kral. Gir kral.
Tamam gel gel gel. Gel yanıma. Tuttum, vur işte. Vur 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 vur.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Oo. Çok geriden oynadı be bizim adam. Yanımdan oynasaydı gayet güzel olurdu. Alırdık orayı. Tamam, bana gelecek şimdi. Hop böyle tuttum. Pyke'da bu yönü çok seviyorum. Hani görünmez gelip ondan sonra göründüğünde bize Q atmaya başlamış oluyor ya. Zaten o Q'ya odaklanıyor bana. Ben hafif kenara çekilip adama bir tane Q combo yapıştırınca zaten adam direkt yamuluyor.
Sen ne anlatıyorsun lan?
Gelme bize, gelme. Çık. Bize gerek yok yani genge gelmene. Gerek yok dedim ama ben ölecek gibiyim. Yardım. Neyse güzel, yine güzel. Hop hemen şu alternatörü alalım. Geliyorum lane'e. Ejder'e vuruyor ya bizim adam. Geldim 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 gel. Vuruyoruz vuruyoruz. Vur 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 vur.
Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz.
Oo. Büyük ihtimalle adamların ormanından bize gelen var şu anda. Onun için hafif hafif çıkmalıyız. Hop tuttum. Şöyle vur. Adam öldü. Adam öldü oğlum. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Onu o canla bırakma ya. Neyse git şuraya git. Alt olak bir ya.
Senin kafanı sikeyim.
Tamam. Güzel. Hasar güzel. Hop çıktım. Tamam oynarız burayı be. Öyle o kadar da değil be. Güzel. Nice. Aslında Pyke'a da vurmuşum. Bak bunu alman lazım. Benim Q'm öldü lan adam. Güzel. Nice. Neyse o plate alacaksa tek alsın. Ben iki kill aldım. Bana gerek yok. Bize dalacağınız mı lan? Gobeller. Bize dalacağınız mı lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Çık kral şimdi. <clears throat> Vallahi girerler. Tamam dön geri. Şimdi ağızlarına ağızlarına. Tuttum. Vur vur vur. Şuna vursana. Ya oğlum sen ne kadar bir şeysin ya. Hop öldü. Hadi şu voleyi de çıkartıyoruz. on saniye var ultime.
Tamam. Çok güzel. Ben şurada bir base'leneyim abi. Veya dur. Base'leniyormuş gibi. Buraya girelim. Buraya gelirse tutalım şu adamı. Şurayı bir gösterelim. Şimdi bak gelirse gelirse tuttum. Vur gir.
Hastasıyız dede.
Gir gir gir. Çok güzel, nice. At bey'i hemen. <laughs> Iıı, brother. Iıı.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
<laughs> Adam direkt tek yedi. M F onu yakala kral. Hop. Öldü. <clears throat> Güzel güzel. Çok güzel gidiyor şu anda oyun. Şimdi ben şuradan hemen kata geliyor bak. Gelsin. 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 Şöyle bir gelişine Q tutuyoruz. Şöyle bir tane vurup şöyle bir tane. Beni almasın da bu lan. Lan şaşkaza benim alacaksın lan sen. Yürü lan. Şuraya bir tane kontrol atayım da ben. Aslında. Hadi gel bebeğim hadi. Güzel attın lan M F ultiyi. Hop. <laughs> Pyke. Pyke ne oldu lan?
Seni hiç alakadar etmez.
Gel gel. Çık kral çık. Annenle avradını. Annenle avradını.
Gürkan s**ler bizi. Kaşınıyorsun, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun ya. Erotik eşek.
Tuttum vur. M F vur. M F vur. <laughs> Ay, çok nice. Çok nice. At bey hemen. Oo, kata gelmiş. Yapacak bir şey yok. Manam da yok ya artık. Pyke neredesin lan? Pike pike pike. Oo, ta orada Pyke. Hop. Hop, sana da vurdum güzelce. Alın onu. Dönmesine izin vermeyin ha. Tamam güzel, nice. Toteme gerek yok oraya. Hop buraya girdik. Hop.
Ey güzeller güzeller.
Grup mu var?
Oo, sıkıntılı yer, sıkıntılı yer.
Ben oradaydım ben.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
La siktir git.
Hop çıkarttım onu tertemiz. Minyonlar bana gelin, minyonlar bana gelin. Abi bu katayı var ya. <laughs> Manyak. Manyak la bu Kaysa.
Lan manyak.
Şurayı da ben alayım. Heh, red bana iyi olur. Kata buraya geleceksin değil mi kral? Dur bakayım ben şuraya bir gireyim.
A few moments later.
Bir ihtimal.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevla.
Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ben.
Totemli miymiş buralar? Allah canını almaya. Tarayıcıyı çek, tarayıcıyı çek benim hatam. Oğlum bura aram mı lan? Yanında niye öyle geziyor?
Seni yerim.
Yat lan. <laughs> Buralara totem attılar buralara. Belli. Şimdi buraya nasıl bir şey, nasıl bir fight başlatabiliriz ya? Tamam şöyle şuradan bir girek bakayım. Şöyle bir E atalım. Şöyle bir Q ile tutalım. Bir tane ulti atalım bayım şu voleye. Güzel hasar. Şöyle bir tane daha E. Tamam girdik beyler. Oo, kataya bak kataya.
Seni babana müjdeleyene sokayım.
O ne la? O ne hasar oğlum? Vallahi canını almaya şimdi beni de öldürtecek. Böyle bir geri çıkak. Oo, ne yapıyorsunuz oğlum siz? Manyak mısınız lan? Nasıl bir oyun lan? Ama güzel. Çok keyifli gidiyor ha oyun şu anda. Bunlar barona girdiler. Tamam. Şunları ye hemen. Şöyle bir attım oraya ben Q'mu.
Tamam vurdum. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Güzel. Hop. Aldım orayı, çıkarttım. Tamam kata burada.
Abicim beni bir bırak!
Abi bu nasıl bir hasar ya katadaki? Bu Aatrox'a bir gıcıklık yapmam yok mu? Hop aldım. <laughs> Aldım mı Aatrox? Ben şuraları bir totemleyeyim de şuraları. <clears throat> Sıkıntıya girmeyek ya. Adamlar iyi vuruyor vallahi, şaka maka da. Adamlar harbi kafamıza kafamıza vurmaya başladılar. Bu biraz sıkıntı yapacak bize. Bariz ortada. Tamam vurdum. Tuttum. Vurdum. Hadi çıkartıyoruz burayı. Güzel. Adamın ultisinin üstüne sıçrattım. Adam öyle bir hızlı giriyor ki. Öyle hızlı tek atıyor. Ben de o hızda bir sıçratayım dedim. <laughs> Adamın üstüne attık sıçrayı, iyi mi? Hay güle güle. Dur lan orada eşşoğlu eşek. Kata karşımıza çıkabilir ya burada bir yerde. Tamam güzel. Tuttum.
Kabak tadı vermeye başladı.
Adamlar baronu çözdü. Biz burada M F ile göt göte geziyor. Bunu ananı avradını. Yanlış yere patlattık lan. Tamam. Hop. Tutamadım mı lan? Tamam vurdum. Bir tane de E attım krallar. Hadi oynuyoruz orayı. Ora bizde artık. Ora bizde. Ora bizde. Tamam güzel. Tamam o Yasuo'yu da çıkarttınız beyler bayanlar. Güzel güzel. Bu şimdi içimize bir girer. Kata. Beşimize teki bir atar çıkar ha. İyi bak izle.
Hop çık sen. Abi alsanız onu ya. Kurbanınız olayım. Biriniz de gidin bir vurun be. Tamam bastım ben hemen. Güzel. Nice. Bait yedim mi kral? Şimdi. Pyke. Yasuo abine yardıma mı gidiyorsun oğlum? Güzel. Yasuo da çıktı. Tamam bunu da hallederiz abiler ablalar. Çıktı o da. Çok güzel. Aldık herhalde sonunda ya. Bir elli kere öldük ama Kaysa gelmiş, onu hiç görmemişiz. Şu adama bir double atak da biz. Durun lan, bitirmeyin lan. <clears throat> Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.